Selamun aleyküm arkadaşlar. Bütün herkesin, bütün dünyanın Miraç Kandili kutlu olsun. Kutluyorum. Bereketli olsun. Allah kazadan beladan hep korusun. Bütün İslam alemimizin herkesi. Bugün patlıcan tepsi kebabı yapacağım. Şöyle bir kilo kıymamı kabın içerisine aldım. üç adet soğan rendeledim. Onu da aldım. üç baharat kaşığı tuz, kırmızı biber, toz kırmızı biber, kimyon, karabiber, üç kaşık tuz, öbürleri birer kaşık da baharatları. Şöyle bir baş rendelenmiş sarımsak, bir su bardağı galeta unu, onu da ilave ettim. Köftenin harcı için iki adet de yumurta. Şimdi bunları eldivenimi takayım çünkü parmağımı demin soğanı rendelerken tırnağımın orasını rendeye kaptırdım. Patladığım için eldivenle yoğurmam gerekiyor. Şöyle şurasına da lastik takayım. Köftelerimi yoğuracağım. Bunları yoğurduktan sonra öbür tarifleri göstereceğim arkadaşlar. Bu köftenin içine giren harçlar. Siz azaltabilirsiniz. Yarım kilodan yapabilirsiniz. Nüfusuza göre. Benim burası bir kilo kıyma koydum ama nüfus çok. Şöyle iyice köfte yoğurayım. Birbirini sarsın. Köftem oldu. Yoğurdum. Bakın böyle tel tel oldu. Şu eldivenlerimi çıkarayım. Eldivenin işi bitti. Şu şöyle kenarda kalsın. Şimdi patlıcanlarımı şöyle halka halka ikişer parmak arayla şöyle doğrayacağım. Bunun kabukları e, soymaya da bilirsiniz arkadaşlar. Ben soyuyorum. Soyduğum zaman daha güzel tadı oluyor.
Çok geniş değil, çok da dar değil. İkişer parmak arayla doğrayabilirsiniz. Tezgahım temiz. Çünkü çamaşır suyuyla siliyorum, öyle çekim yapıyorum. Yani oraya düşeni alamam için çok temiz kullanıyorum tezgahımı, temiz siliyorum. Onun için endişe olmasın. Çünkü bu yemeklerden ben de yiyorum. Onun için çok temiz ve titiz çalışıyorum. Patlıcanlarımı doğradım. iki buçuk kilo patlıcan halka halka şöyle ikişer parmak arasıyla. Şimdi bunun üzerine bakın arkadaşlar, bu benim tarifim. Böyle yaparsanız çok güzel olur. Böyle bir baharat kaşığı tuz septik. Bir buçuk hatta. Şöyle yağda biberle bir su bardağı yağın içerisine pul biber aldım. Onu iyice karıştırdım. Böyle renk çıktı. Bunu böyle yaptığımız zaman o şey daha çok lezzetli oluyor. Hani yavan olmuyor. Onun için ben yağlıyorum. Daha güzel lezzetli oluyor. Her tarafına yağ geldi. Yağ ve pul biber, bir de tuz. Bu şurada dursun, dinlensin. Şöyle ortasına ayrıyeten haş yapacağım göbeğine. Şöyle bir baş sarımsağı dörde böldüm. Şöyle üç tane biberi dörde böldüm. İki tane de kapya biber. Onu da dörde böldüm. dört adet de domatesim. Domates koymuyordum. Sizin için koyacağım. Çünkü bunun özü domatesli olan şey malzeme olduğu için. Bunları da ben böyle halka halka doğrayayım. Şöyle eldivenimi taktım. Şunlar da şöyle yuvarlak, ince ince. Bunları doğradım. Şöyle kabın içerisine alayım.
Biberler çok küçük değil, çok da büyük değil. Şöyle. Bunlar da yine bir parmak genişliğinde. Şunları da ortadan kesiyorum. Bunları da aynı şekilde. Hepsini doğradım. Bunları da kabın içerisine alıyorum.
Abla şunu çekebilirsin.
Tamam. Şöyle. Bunlar bu kenarda beklesin. Şöyle sarımsaklarını da içerisine atıyorum. Bunlar da dursunlar. Ben şu eldivenimi çıkarayım. Şöyle arkadaşlar, bir ceviz büyüklüğünden az küçük köfteleri elimize alıyoruz. Şöyle elimizi suya batırarak köftelerimizi düzlüyoruz. Şöyle bir patlıcan, bir köfte, tekrar şöyle bir patlıcan, arasına bir tane domates, şöyle bir köfte daha. Çok kalın olmayacak çünkü pişmeyebilir arasında. Şöyle bir patlıcan. İki köfte koyduktan sonra bir domates koyacağım. Şöyle yine bir köfte. Önüne bir patlıcan. Şöyle elimizi suya ıslıyoruz. Köfteleri yaparken elimize yapışmıyor. Şöyle tekrar bir domates, bir patlıcan. Şöyle elimizi suya batırıyoruz. Köftelerimizi şöyle yuvarlak halka şeklinde, aynı patlıcan tipinde. Şöyle koyuyoruz önüne. Bir patlıcan. Sonra tekrar bir domates halkası. Tekrar şöyle yuvarlıyoruz. Bir cevizden de az küçük olabiliyor. O patlıcanın genişliğine bakıyor. Benim patlıcanlar halkaları geniş yani. Şöyle bakın. İri. Şöyle. Elinizi suya batırması da neden? O düştü. Şöyle tekrar elinizi suya batırın. Şöyle önüne koyun. Bir halka domates. Şöyle bir patlıcan.
Köfte güzel yuvar, yu, yoğurlanmışsa zaten o güzel oluyor. Elinize yapışmaz arkadaşlar. Şöyle bakın köfte ne kadar güzel yoğurlanmış. Tel tel. Hem yoğurlanan köftenin tadı güzel oluyor. İçindeki malzeme güzel oluyor. Hem de piştiği zaman öyle gevşemiyor. Hani sert duruyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle sırayla dizeceğim. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde, az küçük cevizde bir köfte. Bakın arkadaşlar. Döşedim. Şöyle şu şey yaptığım sosu da bir kaşık tuz atacağım. Şöyle üzerine yarım kaşık şöyle harmanlayacağım. Bu araya boşaltacağım. Şu boşlukta da bunlar pişecek. Piştiği zaman onlara tadı çıkacak. Şöyle. Bakın ne kadar güzel oldu, ne kadar. Lezzeti de o kadar güzel oldu. Kıymam, malzemelerim bitti. Patlıcanımdan birkaç tane kaldı. Bunu derin dondurucuya kaldıracağım. Bir daha yemek yaparken içerisine alacağım. Şöyle arkadaşlar bir dolu kaşık salça. Onu da aldım. iki su bardağı suyun içerisine. Şöyle. Bunu özleştireceğim. Üzerine ilave edeceğim. Her tarafına değecek şekilde. Bunu ben bir çırpayım. Şöyle bir baharattan kaşığı tuz. Bunun toplam patlıcanın tuzu o kaşıkla beş tane oldu. O da ancak yeterli. Patlıcan çok. Şöyle çırptım arkadaşlar patlıcanların üzerine. Şöyle sosu ilave edeceğim. Fazla su koymayacağım ki patlıcanlar iyice güzel kebap gibi kızarsın. Bu su yeterli. Bu iki su bardağı su. Salçayı da ilave ettim. Şöyle üzerlerine. Her tarafına gelecek şekilde.
Şöyle her tarafına gelecek şekilde yaptım. Şöyle bir baharat kaşığı da kekik. Onu da her tarafına şöyle serpeceğim. Kekik patlıcana da yakışıyor. Et olduğu için içinde arkadaşlar. Şöyle üzerinde piştiği zaman o aroması içine geçer. Ben kaşık diyorum ama tuzda. Baharat kaşığı. Yani bir yemek kaşığına koyduğum zaman bir yemek kaşığı en az böyle iki baharat kaşığı gelir. Benim bu olduğu için az. Tuzlu olmaz. Şimdi bunun üzerini folyo kağıtla şöyle kapatacak şekilde hava almasın pişerken. Şöyle kapattım üzerini de. iki yüz elli dereceli fırında en az böyle bir saatten sonra açacağım. Üzerinde bir yirmi dakikada öyle kızartacağım. Şöyle arkadaşlar fırınım ısındı. Bunu fırına koyuyorum. En alttan bir üste koydum. O bir saat, bir buçuk saat orada pişecek. Piştikten sonra bir kontrol edeceğim. Arkadaşlar şu kalan patlıcanı koydum dolap poşetine. Havasını aldım. Şimdi ben bunu buzluğa atacağım. Orada yemek yaparken çıkarıp içerisine ilave edebilirim. Ziyan etmek yok. Üzerini açtım arkadaşlar, bakın. Şimdi açtım. Şimdi böyle bir on on beş dakikada böyle kızarsın. Şöyle görüyorsunuz. Yüzü iyice kızarsın. İçi pişmiş lokum gibi. Yüzü de iyice biraz kızarsın. Folyolarını açtım. Bugün çorba yaptım. Mantar çorbası yine. Arpa şehriye pilavı yaptım. Fırında patlıcan tepsi kebabı yaptım. Çok güzel arkadaşlar. Siz de aynı tarifte yaparsanız, denerseniz çok beğenerek yersiniz. Bugün çok güzel bir gün. Miraç Kandili. Allah herkesin evine de huzur versin, bereket versin, rızık genişliği versin. Cümle ehli İslam'ın içinde de benim. Çoluğumuzun, çocuğumuzun her zaman için mutlu Allah etsin.
İşte bugün de böyle, bugün de böyle şey çektim. Ee, arkadaşlar beğenirseniz, yazı yazarsanız, yorumlarınızı beğendiğiniz yemeklere yorum yaparsanız çok memnun olurum. Karşılığını ben de yazabilirim, okuyabilirim. Bir de sonuna kadar, başından sonuna kadar izlerseniz, çünkü öyle izlenmesi gerekiyor ki hani sonuna kadar izleyin, görün. Zaten fazla çekmiyorum, on beş yirmi dakikalık çekiyorum. Fazla çekmiyorum, uzun olmasın, kısa kısa çekiyorum. Onun için işte devam ediyoruz bakalım. Bir soracağız bir şeyler olduğu zaman onları bana sorabilirsiniz. Cevaplayabilirim. Fırında tepsi kebabı bakayım bir daha. Suyunu çekti. Az daha kızarsın. En az bak bir buçuk iki saati buluyor. Üzeri açık tabii, on beş yirmi dakika pişiriyorum. Yani suyu hiç kalmayacak tabanında. Çekecek içine. Zaten yumuşak yumuşacık olmuş, pişmiş de. Ben yüzü böyle kızarsın, kebap olduğu belli olsun. Patlıcanlar, kıymalar, ortasına koyduğum sarımsak, domates, biber, çeri domates, onlar da böyle e, harmanlanması çok güzel oluyor. Aynı tarifte yaparsanız inan ki çok güzel oluyor. Patlıcanı çiğden koyuyoruz ama ben o yağla sosladığım zaman kızarmış patlıcan gibi oluyor. Aynısını yapın siz arkadaşlar. İşte böyle. Kanalımda kalın. Kanalımdan çıkmayın. Ee, arkadaşlarınıza da tavsiye edin, söyleyin. Komşularınıza, arkadaşlarınıza takip etmek isterlerse. Bugün kandil olduğu için kanalımda helva tarifi var. Un helvası, irmik helvası, revani, hangi tatlıyı yapmak isterseniz şimdiden Allah kabul etsin. Bilmediğiniz şeyi oradan yapabilirsiniz. Hani ben un helvasını değişik yapıyorum, irmiki değişik yaptığım için söylüyorum. Yoksa hep herkes biliyor. E, yapıyorlar. Herkesin evinde yapılan bir şey. Benimkilerde bir değişiklikler var. Daha tadı güzel oluyor. Onun için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi patlıcanıma bir daha bakayım. Arkadaşlar tepsi kebabımı alıyorum fırından. Çok güzel oldu bakın. Siz de böyle görüyorsunuz. Şöyle. Bırakalım. Fırını da kapatayım. En az bir buçuk saatten fazla sürdü. iki saate yakın. Çünkü rengi falan çok güzel oldu. Serinlensin. Öyle servis tabağına alacağım. Yumuşacık oldu. İnan ki pamuk gibi. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ne kadar güzel gözüküyor.
Şöyle maydanozunu da içerisine koyma dedim. Üzerine her zaman için şöyle ekiyorum. Lokantada da böyle yapıyordum. Hem görselliği güzel oluyor, hem de ona bir aroma, bekledikçe aromasını veriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle alayım servis tabağına. Servis tabağına da göstereyim arkadaşlar. İnan ki o kadar güzel oldu ki anlatamam. Şöyle. Bakın görün arkadaşlar ne kadar nefis, ne kadar güzel olduğunu siz de oradan görebiliyorsunuz. İnan ki tepsinin tabanında hiç suyu kalmadı. Hatta tepsinin tabanı kızarmaya başlamış. Kanalımda kalın, abone olun, beğenin, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.